Yankı, çocukluğumuzda heyecanla izlediğimiz dört çizgi film sayacağım sana. Görerek sıralamanı istiyorum bu çizgi filmleri. dörtten bire.
Tabii ki.
Yugioh, Beyblade, Pokemon ve Shaman King. Bizi çocukken ekran başına kitleyen dört büyükler. Bunları dörtten bire hangisini en çok severdin sırala.
Kesinlikle. Şimdi bu listeye baktığımız zaman zaten Pokemon'u birinci sıraya koymamak e, anlamsız olur. Pokemon hepimizin e, tutkuyla izlediği bir e, çizgi filmdi. Hala kalplerimizde tat kurmuş bir çizgi filmdir. Hala popülerliğini koruduğunu düşünüyorum. O yüzden bir numaraya Pokemon'u koyacağım. İki numaraya da Beyblade'i koymak istiyorum. E, Beyblade de çok e, tutulan bir çizgi film olmuştu.
Bir de Beyblade'de ya Pokemon'u doğru düzgün oynayamıyorduk ama Beyblade'de dizideki karakterlerin yaptığı şeyi direkt mağazadan alıp biz de yapabiliyorduk.
Evet.
O yüzden çok büyük bir tutkuydu yani benim için de. Ben de çok severdim Beyblade'i.
Kesinlikle. Yani birinci ve ikinci sırada olmasının sebepleri hani örneğin mesela Pokemon'un Tasosu çok meşhur olmuştu. Beyblade'in topaçlarını zaten e, oynamayanımız yoktur herhalde bu dönem.
Ama Taso işte dediğim gibi Pokemon'da yapılan şeyi yaptırmıyordu bize Taso.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ayrı bir şeydi ama Beyblade'de onlar da topaç çeviriyordu, biz de topaç çeviriyorduk. Bu gerçekten çok büyük bir etkiydi.
Aynen, doğru söylüyorsun. Yani çizgi filmin dışında da izlemediğiniz takdirde de o çizgi filmin tutkusunu yaşatan şeyler vardı Pokemon'da ve Beyblade'de. O yüzden birinci ve ikinci sırayı mutlaka bunlar oluşturmalı. Üçüncü sıraya e, Shaman King koyarım. Hani dillerden düşmeyen şahane bir e, introsu var Shaman King'in. Zaten e, hikayesi de çok güzel. O yüzden üç numaraya Shaman King'i koyarım. Yugioh da çok e, tutkuyla izlediğimiz e, çizgi filmlerin arasında geliyor aslında.
Kart oyununu oynar mıydın Yu-Gi-Oh?
Kart oyununu
Kurallarını hiçbir zaman tam öğrenemedim ben ama kart destesi vardı yani bende.
evet. Evet, onu da oynayabileceğimiz bir şey olduğu için realize edebileceğimiz.
Mavi gözlü beyaz ejder fanlarını yorumlara bekliyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Sizin sıralamanız nasıldı?
Listemiz.
Yankı'nın sıralamasına katılıyor musunuz? Yorumlara yazın.